Var terazimiz.
Hani?
Sen ölçülü mü yapıyorsun? Tak.
He he, al tart o zaman.
Bu yağ fazla değildir ya. Bu bir kilo değil de bir kilo yakın.
Bence 1 kilo anca gelir diyorum da. Ya da 1-200 gram falan. Dedi. Bize verdi. Şimdi arkası geldi. Burada pekmez var. Korktum tanıyacak diye.
12 kilo. 12 kilo kadar.
1-260.
Bu
Boşluk kalsın yani.
Ben yapmayacağım, kendim yapacağım.
bir kilodan az fazlaysa.
Tamam. O zaman.
Dedim ya, onun büyüğü belli.
Bismillahirrahmanirrahim.
O kaç milim, ona da bakayım ben. Kutusunda yazıyordu. O 220 cc'ymiş, ondan büyükmüş.
Hangisi?
O saplı verdiğim var ya şimdi.
O mu büyükmüş?
O büyük, bu küçük. O 20 cc daha şey.
Evet.
2.
Bunu da bir şeye boşaltır.
Bir tane daha koysam yeter. Çünkü şey az. Şekerli mi seviyorsunuz? Şekerli mi seviyorsunuz, şekersiz mi?
Normal yap, şekersiz.
Yarım daha koyayım o zaman. 3 kim koydu?
Şekerli oldu.
Hı?
Şekerli oldu yani biraz. Şekeri belli olacak yani.
Tamam, olur.
Şunu koymuyoruz.
3,5. Onu koyma, onu koyma.
Tamam, bunu kaldırayım o zaman.
Sen bu şekerini al şimdi.
Ya Allah.
Ondan sonra ya suyu nereden koyacağız?
Buradan. Bunu karıştırma.
Kafamı karıştırma. Oraya 3,5 şeker koydum ben.
Ha.
1 2 3 şöyle 3,5
4, 4,5,
4 biraz su daha ver. Buçuk. Şöyle 5
5,5,
6
buçuk, 6 tam 6 oldu.
Başka şeker alacak mısın?
Yok.
Aldın mı?
Yeter bence. Bence yeter ya.
Tamam.
Tamam.
7 mi oldu şimdi? Bence 7 oldu.
He.
7 bardak su.
Hı hı.
3,5'a 7 bardak.
Ha, iki katı.
He he, iki katı.
İki katı. Şekerin iki katı.
İki katı. He, iki katı. Bismillah. Hı. Tamam.
Bu kaynadıktan sonra mı?
Tamam, şimdi o kaynayacak. Kaynayacak, şu içine dökülecek.
Tamam.
Ama bunu bir yıkasan daha iyi olur. Tozu mozu varsa kuruturken.
Onu yıkayıp kuruttu ama.
Öyle mi?
He.
Ha, tamam o zaman.
Zaten temiz duruyor baksana.
Temiz temiz, hiçbir şey yok içinde.
Tamam o zaman. Tamam o zaman.
Ben öyle yiyorum onu yıkamadan.
Tamam o zaman. Tabii bunun içine bir bardak su daha koyak ya.
Bir bardak sağ mı boyak? Kaç?
Su.
8 bardak olacak o zaman.
Olsun. Çünkü şey kuru ya.
Kuru ha. Kolunu kapat. İncir.
İncir kuru.
Normalde yaş mı yapılıyor? Yaşken.
Yok yaş değil de.
Birazcık normal işte.
Yok yok, yaşken mi yapılıyor yani?
İyidir. Yok.
Böyle de yapılıyor.
Öyle yapanlar da var.
Dök. Boca et hepsini komple girmez mi? Limon sıkacağız mı içine? <laughs> He, limon da sıkacağız.
He. Tabii.
Gerçi hazır sıkılmış limonumuz var.
Limon tuzu koyuyorum da.
Bir bardak su versene kadar.
Limon tozu koymayak ya.
He he, gerçek limon koyak boşver.
Hani şey bir şey var mı?
Ne istiyorsun?
Karıştırak şunu.
Hmm.
Kaşık. Al sana şundan daha rahat karıştırırsın. Ben şunları kaldırayım.
Yaş incirden de yapılıyor değil mi?
Ya şimdi
Yapılıyor.
Yapılır.
bilmiyorum ben ya şimdi ne yapıyorlar da.
He.
Arkadaşım yapıyor. O da güzel oluyor.
Yapıyorlar da
Ama
O fena
bilmiyorum.
yapılıyor, ama yapılıyor yani.
olmuyor.
Yapılıyor yani.
Yapılıyor.
Kuru ama kuru daha güzel bence.
He.
Onun farklı tadı oluyor.
Kurudan daha iyi olur.
O güzel tadı
Hmm.
Aynen onun değişik bilmiyorum.
da fena değil.
Aynen, tadı farklı olur.
Tamam.
Bir bardak daha mı su koyacağız?
Yok.
Vaz mı geçtin?
Tamam koyduk ya bir bardak.
Ne zaman koydun?
Ben koydum ya.
Tabii koyduk ya. Kader koydu ya bir bardak.
Ben çek kes.
Tamam şimdi o kaynasın, ben pek çekmedim.
Ha, kaynamaya devam edecek bu. Kaç dakika kaynayacak?
Kaynayacak. O bir suyu bitene kadar.
Suyu bitene kadar.
Tabii.
Neyse onu da çekeriz.
He he. Eşki meşki koyunca.
Hı hı.
Ben limon tuzu atıyorum 2-3 tane ya. Bu limon tuzu atak. Niye?
Ya ne bileyim, limon
Limon suyu sağlıklı değil biliyor musun?
Ama
O daha iyi.
sağlıklı değil mi?
ne kadar kadar şey koyuyorum da sanki.
Aha, üstü delik delik.
Delik delik o delik.
Delik
He he,
Öyle mi?
delik he, üstü delik, onun için dedim ölçeceğim mi diye.
kapat kapat.
Ha, neyse bir kaşıkla koyak.
Hı.
İki kaşık da koyabilirsin.
Hani ya delikte?
Azıcık fışkırt. He.
İki kaşık da koyabilirim, bu kırmızı limondan ya.
Evet.
Hani akmıyor ki.
He. Annem şey yapma, sıkılamadıysa. Tamam yeter yeter.
Yeter yeter.
Yeter.
Al kaşığı da.
Limonları böyle sıktım sıktım koydum dolaba. Çoktu.
E şey olmuyor mu peki?
Araya gitmesin. Buzluğa atıyorum. Küçük küçük yaptım şişelerini.
Ha.
Çok çok yapsam araya gider de.
Ha. He he tamam.
Bu biter zaten. Yemeğe de şeye de.
Bittikçe bittikçe kullanıyoruz.
Bittikçe kullanıp çıkaracağız.
Çıkarıyoruz yani.
Ha tamam.
Ben ne olursa olsun kısıyorum.
Ha ha. Aynen aynen.
Kaynadığı zaman.
Ben fazla şekerli yemedim de.
Dikkat et.
Tabii canım sıcak.
Çok da şekersiz olmasın.
Sıcak da.
Normal. Reçel işte yani.
İşte bakak şeker azsa azıcık şeker de atabiliriz yani.
He, o yüzden.
Onun için diyorum.
Hmm. Şeyin kendi şekeri de var.
Hı hı.
İncirin. Değil mi?
Ben baksam da ben de bak.
Bak bak. Bana göre iyi.
Dur sen bak bakalım.
Bana göre iyi şekeri.
Hmm.
Nasıl?
İyi. Bayağı da çekmiş.
Hı hı. Çekecek daha.
Ay. Elimde kamera var ya onun için şey yapamadım.
İyi mi tadı?
Hmm.
İyi değil mi?
İyi.
Erkan beğendiyse tamam.
Aa.
Erkan tatlı seviyor ya.
Bayağı da çekti ha.
Çekecek çekecek biraz daha.
Evet. Az daha çeksin değil mi?
Hı hı, biraz daha.
Oo, bayağı da çekti. Ama hala var gibi değil mi?
He, hala var gibi de zaten şey olur o.
Kendi biraz daha gurur değil mi?
Soğuyunca çeker yani.
O zaman kapatak mı?
Kapatsa da bence olur.
Evet. Kapatabiliriz.
He. Soğuyunca da şey yapar yani.
Biraz çeker ama.
Çeker.
O zaman bitti diyebiliriz.
He.
Artık kapatıyoruz.
Aynen.
Orada düğme çevrili zaten.
Aynen. Hı. Tamam. Bak şu mu? Hangisi diyorum?
O işte bak yarım olan.
Şu mu?
Evet. Öbürü.
Şu mu?
Öbür tarafa. Bir daha. Tamam.
Tamam. Hı, tamam. Hı. Kapandı.
Kapandı.
Kapandı. Tamam.
İyi.
Soğusun şimdi.
Eline koluna sağlık.
Aha.